Şahap Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl keyifler?
Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah. İzmir'den geldim abi.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Sefalar getirdiniz. İzmirlere bol bol selam söyleyin bizden.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sağ olasın. Baş tacısın. Aleykümselam. Geldim Süleyman Vahit Caddesi'ni gezmeye.
Evet. Evet.
Burada abi süper lezzetler var ya.
Evet.
Vallahi bu caddeyi bir gün boyunca gez yine bitiremezsin ya.
<laughs> Evet, doğrudur.
O yüzden ilk durağım sen oldun abi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah abi. İnşallah güzel geçer bugünümüze.
Evet, dönerimiz bizim közde dönerdir.
Heh. Aa, bak güzel abi.
Evet.
Odun ateşinde yapıyorsun közde.
Evet, evet, böyle kendimiz yapıyoruz, kendimiz hazırlıyoruz.
Vallahi çok güzel. Aha. Abi niye ocak kullanmıyorsun peki de bu daha zor bir şey çünkü.
Şimdi bu lezzet farkı var işin içinde.
Heh.
Lezzet farkı olunca biz bunu tercih ediyoruz.
Heh. Aynen.
Tüple pişen etler biraz farklı oluyordur. Ondan dolayı biz odunu tercih ediyoruz.
Hı hı.
Odunumuz gürgendir. Duman yapmaz.
Aynen.
Gayet memnunuz.
Dediğin doğru abi. Odun ateşinde pişen her şeyin lezzeti daha farklı olur.
Evet, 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 evet.
Abi ne eti kullanırsın?
Genelde göğüs kullanıyorum.
Göğüs eti kullanırsın.
Arada butlar vardır.
Aha.
Güzel avcarımız vardır.
Oo güzel.
Lezzet bakımından iddialıyız.
O güzel. Abi ben seni internette çok izledim.
Her zaman için.
Sana gariban babası diyorlar ya.
Evet. <laughs> Evet.
Vallahi gariban babası diyorlar.
Evet.
Fakir de geliyor, zengin de geliyor.
Evet, ayrım gayrı yok bizde abi.
Kaç yıl oldu şimdi abi?
21 sene oldu.
21 sene oldu. Hey maşallah.
21 senedir buradayım, evet.
Sadece tavuk döner mi var abi?
Tantunim de var benim.
Ha bir görelim abi.
Tabii tabii.
Oo tantuni de var ya. Burası gariban yeri abi. Olması lazım ya.
Abi harika bir tantunimiz var.
Heh.
Çok güzeldir.
Kuyruk yağı atar mısın buna?
Tabii. Yani
Kapya biberi atıyor musun sen? Kök biberi genelde gördüm ben Adana'da.
var abi, o da var içinde, evet, evet, o da var içinde.
Hı hı. Güzel. Şimdi tantuni yarım ekmek fiyatı ne kadar?
20 TL'dir.
20 TL.
Yani servisi de aynen böyle <clears throat> demin yaptığım gibi.
Ha normal.
Servisi de çok güzeldir.
Aynı şey.
Söğüş domates, közlenmiş biber, turşumuz.
Güzel. Çok güzel.
Adana genelinde yapılan şeyler yani.
Hı hı. Abi sabah kaçta gelirsin? Kaça kadar sürer?
Sabahleyin 10-10.30 arasında, akşam 6-6.30 arasında bitiyor işimiz.
Allah <laughs> ne kaldıysa Allah bereket versin diyorsun.
Çok şükür. Allah bin bereket versin. Evet, evet.
Aha, güzel abi. Abi senden bir ricam şu tantuni bir karıştırabilir miyiz ya?
Tabii, tabii.
<clears throat> Çünkü benim izleyenlerim çok meraklı abi böyle şeylere.
Tabii, tabii bak.
Oo.
Harika bir döner tantunimiz var. Yani döner kadar lezzetlidir.
Şu güzelliğe bak. Bir yanda limonun, domatesin, soğanın hepsini bırakmışsın.
Evet. Evet, evet. İsteyen soğanlı, isteyen sade, isteyen...
Abi güzel bir arabam var ama ha. Şekil böyle.
Evet, evet.
Vallahi güzel.
<laughs>
Hı hı. Abi döneri keselim biraz.
Tabii, hay hay.
Hem de ondan sonra bir de yarımını yerim.
Tamam.
Yarım dönerin fiyatı ne kadar?
Yarım döner 17,5.
Kaç?
17,5.
Abi bir daha söyler misin Allah aşkına?
17,5 yarım döner.
Ciddi misin sen?
Tüm dönerimiz 35 liradır.
Abi sen dalga mı geçiyorsun? 17,5'a ne kaldı ya?
Evet, işte etiketimiz burada abim bak.
Allah aşkına ya. Şuraya bak.
Evet.
Şu 35 lira dediğin tam mı oluyor yani?
Evet, bir ekmekli.
Abi sen şaka mısın Allah aşkına ya?
Evet, evet.
<laughs> Abi nasıl kurtarıyor seni? Gözünü seveyim ya.
Evet. Ve sana servisi sana söylediğin gibi yani aynen böyle yapıyor.
Allah Allah. Abi 17,5 lira şu yarımı veriyorsun ha.
Evet.
Abi bizim İzmir'de şu anda inan ki bak 40 liradan başlıyor. Sen harbiden gariban babasısın ya. Senin Allah'ına kurban olurum ben ya.
Evet. Evet.
Kes baba kes. Bu ne ya?
Süleyman Vahit Caddesi değil mi? Adana'dayız. Süleyman Vahit Caddesi'nde.
Evet, Süleyman Vahit Caddesi abi.
Dönerci Şahap Usta değil mi?
Evet, evet, evet.
Abi sen benim yüzümü güldürdün, Allah seni güldürsün ya.
Sağ ol abim benim, teşekkür ederim.
17,5 liraya döner mi olur ya?
Evet. Ekmeğimiz iki çeşittir.
Heh, bakalım bir görelim.
Somunumuz da var, üç çeşittir.
Tamam görelim abi. Arkadaşlar 17,5 liraya şu döner bak görüyorsunuz.
Evet abi.
Heh, bu Adana'ya özgü tırnaklı ekmek değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Bu bir ekmektir. Yarın efendim.
Şahap Usta bak ne yap biliyor musun? Normalde bir ekmek yapıyorsun ya. Onun bana yarısını yap abi.
Hay hay.
Gezeceğim çok yer var çünkü. Onun bana yarısını yap. Tamam.
Yarısını yaptım sana.
Ama o yağından istiyorum bak.
Efendim.
O yağından isterim Şahap abi.
Tabii tabii, kendi öz yağıdır bak.
Heh. Gördüğüm için sana bak arkadaşlar.
Acı biberle aran iyi mi?
Severim.
Tamam. Hafif bir kimyon.
Güzelce yağladın ekmeği.
Evet, üstüne de şey geçtik. Yaprak biberimizi de geçtik.
Vay senin Allah'ına kurban olurum. Ne yapıyorsun ısıtıyorsun hemen.
Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın odun ateşinde. Tantuni bile şeyden daha pahalı tavuk dönerden ya.
Evet.
Enteresan ya. Sen var ya değişik bir adamsın ya valla.
Evet. Evet.
Gariban babasısın harbiden ha. Bak abi bak bir şey rica edeceğim. Herkese nasıl bırakıyorsan aynı şekilde bırak.
Evet.
Bu mudur?
Evet.
Senin Allah'ına kurban olurum ben ya.
Afiyet gülbahar olsun canım benim.
Bak bir de onun yanında içine salatasını bıraktı. Bir de onun yanında servis tabağı da var arkadaşlar.
Çok da güzel sosumuz var bak.
Bakayım bir. Ne var abi bunun içinde, gözünü seveyim. O.
Harika bir sosumuz var yani.
Alırım alırım. Bak.
Yağından da ikram ediyorum.
Abi sen sormana gerek var mı ya?
Heh.
Ben lokmacıyız biz ya.
Harika, harika bir döner oldu abim benim.
Bu şekilde çift ekmek de olsa 17,5 lira.
Evet. Çift ekmeğe 35.
Ha yani tam olduğu zaman ha.
Yani, he. Şimdi yarım ekmek isteyen oluyor.
Heh.
Ama içi bir kişilik oluyor.
Heh.
Etini de biz ona göre ayarlıyoruz.
Evet.
İkram ediyoruz.
Abi çok teşekkür ederim ya. Ellerine kollarına sağlık.
Şu anda dönerimiz hazır.
Şuraya bak arkadaşlar.
Afiyet gülbahar olsun.
Eyvallah abim sağ olasın. Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Adana'dayız. Süleyman Vahit Caddesi'ndeyiz. Lezzet Sokağı'ndayız. Bu sokakta adım başı bir lezzet durağı var arkadaşlar. Adım başı. Şu 17,5 lira. Allah cezanızı vermesin. Bu nedir ya? Helal olsun. Vallahi helal olsun ya. Bak. Tavuk döneri bundan sonra artık limon sıkacağım abi. Ondan sonra böyle. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat> Müsaadenizle bismillah. Bu da yanında ikram. İçine attığı yetmiyor, verdiği fiyat yetmiyor. Bir de yanında ikram veriyor bunlar. Eyvallah baba sağ olasın.
Şimdi 17,5 lira diye korkanlarınız olabilecek. Abi nasıl veriyor diyor. Bakın adam video çekmeden önce ne dedi? Ben sordum zaten. Dedi ki benim kiram yok. Elektrik suyum yok. Artı dedi bu cadde zaten dedi garibanların olduğu yer. Bu fiyata vermek zorundayım yoksa iş yapamam dedi. Ya demek ki vermeyi bırak, demek ki kurtarıyor abi. Demek ki kurtarıyor. O 100 liraya satanları ne demeli? Mekan işletene bir şey demiyorum. Ama böyle seyyarlardan bahsediyorum. 100 lira isteyen de var. Yani ben yedim de yani. Videosunu dahi çekmişimdir. İnan ki çok güzel. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben ilk başta şüpheli yaklaştım ama yok, bayağı güzel. Mis gibi tavuk döner yiyorum. Daha ne olsun. Adana harbiden de hem gariban şehri hem de sokak lezzetlerinin başkenti diyebilirim abi. Adana için. Her adım başında bir yerde tavuk dönerci, tantunici, kebapçı, tablacı. Dünya kadar. Hı. Bak. Yine geldik yeni videonun sonuna arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Oh, oh. Göm baba göm. Gidenler de Adana'ya geleceksin. Ye.